Olay Televizyonu Haber Merkezi'nden merhabalar. Ben Fuat Kahraman. Gündemin getirdikleriyle karşınızdayız. Bugün gündem yine oldukça yoğun. Bir tarafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları, diğer tarafta terör operasyonları, bir diğer taraftan da İstanbul'dan gelen bir yangın haberi ve Bursa'da sağlıkta şiddet haberi. Hepsini ayrıntılarıyla aktaracağız. Önce başlıklarla başlıyoruz. İlk sırada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa ülkelerine Fırat'ın doğusu ve İdlib'le ilgili önemli uyarılar geldi. Beştepe'de Yükseköğretim Akademik Yılı açılış töreninde konuştu Cumhurbaşkanı. Güvenli bölge konusunda harekete geçilmesi için 2 haftalık süre verdi, bunu hatırlattı daha doğrusu. Erdoğan, buradan bir sonuç çıkmazsa kendi harekat planlarımızı devreye sokacağız dedi. Erdoğan, İdlib sorununun çözülmemesi durumundaysa Türkiye'nin bölgeden gelecek olası bir göç dalgasını tek başına göğüsleyemeyeceğini ifade etti. Avrupa ülkelerine seslendi. Artık laf bizi doyurmuyor, laf ola beri gele icraat bekliyoruz diyen Erdoğan, şayet İdlib'de sükuneti hızla sağlayamazsak bölgede yaşayan 4 milyon insanın yükünü kaldıramayacağımızı açıkça söylüyoruz diye konuştu. Suriye konusunda atılacak adımların sorunun nereye evrileceğini de belirleyeceğini ifade etti. Bir nevi Çankaya Köşkü'ndeki üçlü zirvesinde vermiş olduğu mesajları daha yüksek tonda tekrarlamış oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Terörle mücadele diyeceğiz. Pençe 3 Harekatı'nda yeni safhaya geçildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından Pençe 3 Harekatı kapsamında meydana gelen gelişmelerle Pençe harekatlarına ilişkin genel bilgilendirme toplantısı yapıldı Milli Savunma Bakanlığı'nda. Yapılan açıklamada 4 ay içinde 111'i Pençe Harekatı'nda olmak üzere Irak'ın kuzeyinde 417 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Teröristlerin kış tertiplenmesinin önlenmesi için Pençe 3 Harekatı'nda yeni bir safhaya geçildiği, 13 Eylül tarihinden itibaren operasyonun doğu istikametine 60 kilometre karelik bir alana doğru genişletildiği belirtildi. Yeni aşama kapsamında yeni komando birlikleri de sahaya indirilmiş durumda. Kuzey Irak'ta, Türkiye'nin güneyinde terörle mücadele sınır boyunca tüm hızıyla devam ediyor.
Terörle mücadeleden bahsetmişken bir kayyım haberimiz daha var. Erzurum Karayazı Belediyesi'ne kayyım atandı. Terör örgütü propagandası yapmak suçundan 7 yıl 6 ay hapis cezası Yargıtay tarafından onanan ve şehir dışına kaçmak üzereyken yakalanarak cezaevine konulan Karayazı ilçesinin HDP'li belediye başkanı Melike Göksu'nun yerine başkan vekili olarak Kaymakam Masut Tabakçı görevlendirildi. Erzurum Valiliğinden yapılan açıklamada Göksu'nun geçici tedbir olarak görevinden uzaklaştırıldığı belirtildi. Yerine Karayazı Kaymakamı Mesut Tabakçıoğlu'nun başkan vekili olarak görevlendirildiği ifade edildi. Terörle mücadelenin ardından sevgili izleyenler, dediğimiz gibi İstanbul'dan bugün bir yangın haberi vardı. Onun detaylarına bakalım isterseniz. İstanbul Tuzla'da Orhanlı Deri Organize Sanayi Bölgesi Deri Yan Sanayi sitesindeki bir kimya fabrikasında yangın çıktı. Alevler kısa sürede kimya fabrikası da olması dolayısıyla fabrikanın tamamını sardı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Tuzla ve Kartal itfaiye ekiplerinin yanı sıra Anadolu yakasındaki tüm itfaiye ekipleri bölgeye yönlendirildi. Dumanlar rüzgarın etkisiyle gökyüzünü kapladı. Fabrikadaki dolum tanklarında arka arkaya patlamalar meydana geldi. Tankların içerisindeki kimyevi maddelerin yola dökülmesi itfaiye ekiplerine zor anlarda yaşattı. Yangının sıçraması nedeniyle alev alan itfaiye aracındaki yangında ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. 3 itfaiye erinin yaralandığı belirtiliyor. Geniş bir alan üzerine kurulu fabrikadaki yangın, fabrika otoparkında bulunan araçlara da sıçradı. Rüzgar nedeniyle de yangına güçlükle müdahale eden itfaiye ekipleri yoğun çabanın ardından yangını kısmen kontrol altına aldı. Yangına 48 araç, 138 personelle müdahale yapıldı. Patlama meydana geldi. Yaralılar olduğu belirtiliyor. 3 itfaiyenin yaralı olduğu ifade edilmişti. Çok sayıda ambulans da bölgeye sevk edildi ve aynı zamanda da hazır bekletiliyor. Son başlığımız Bursa'dan. Başta da belirttik. Sağlıkta şiddet haberi var ne yazık ki. Bu olaylara bir yenisi bugün Bursa'dan eklendi. Yıldırım ilçesindeki Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne gelen 18 yaşındaki şahıs genel diş polikliniğinde diş hekimi Hamdi Gören tarafından muayene edildi. İddiaya göre dişinin çekilmesi için Gören tarafından iki kez uyuşturucu iğne yapıldı. Şahsın bu işlemin bir defa daha uygulanmasını istemesi ve hekimin bunu reddetmesi üzerine aralarında tartışma çıktı. Öyle ki diş hekiminin hastanın ağzında dişinde apse olduğunu fark etmesi üzerine bu işleme devam etmediği belirtiliyor. Zanlı tartışmanın büyümesi üzerine yanında taşıdığı bıçakla dişçi Hamdi Gören'i göğsünün koltuk altı kısmından yaraladı. Hekim hemen yakında bulunan Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Şüpheli ise hastanenin güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi ve Yıldırım İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Sorgusu devam ediyor. Gündemin getirdiklerine Twitter gündemiyle devam edelim biz de.
Sosyal medya gündeminde yine 3 başlığımız var. Fakat bugün bir farklılık yapalım. En üstteki değil, en alttaki isimden başlayalım sosyal medya gündeminde konuşmaya. Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un bugün yapmış olduğu açıklamalar sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Özellikle konuşmasının bir bölümündeki Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'le ilgili sicili bozuk ifadesi büyük tepki topladı. Ali Koç'un açıklamaları sosyal medyada her iki takım taraftarları arasında da, aslında sadece onlar arasında değil, tüm futbol camiası tarafından tartışma yarattı. Zira geçen sene, geçen yayın döneminde yine sporla ilgili gündemi ekranlarınıza taşıdığımız zaman, özellikle sosyal medyada tartışılan şeyleri ekranlarınıza taşıdığımız zaman şunu hep söylemiştik. Ne yazık ki Türkiye'de futboldan, spordan daha çok gerek kulüp başkanlarının olsun, gerek futbolcuların, gerek teknik direktörlerin kendi aralarındaki atışmaları izliyoruz. Ne yazık ki spordaki bir başarıdan veyahut da başarısızlıktan daha çok onları dinliyoruz. Bugün de benzer bir durum söz konusu. Ali Koç'un açıklamalarında elbette önemli bir noktada dün Fenerbahçeli taraftarların Alanyaspor yenilgisinden sonra söylemiş olduğu maç tekrarı talebi de yine Ali Koç'un açıklamalarında yer ediyordu. Tuğçe Kazaz ismi var. Kendisi Türkiye'nin yakından tanımış olduğu bir isim. Eski bir manken. Hala zaman zaman da mankenlik yapmaya devam ediyor. Sosyal medya gündeminde üst sıralarda olmasının nedeni ise dün Twitter hesabından yapmış olduğu bir paylaşım. Paylaşım biz söylemeyelim. Merak edenler sosyal medya hesabına kendisinin girip bakabilirler. Fakat paylaşımın aslında özelliği şu, ne yazık ki toplumsal olarak bir ayrışmaya sebebiyet vermesi. Atmış olduğu tweet kimileri tarafından çok fazla benimsendi, kimileri tarafından da büyük tepkiyle karşılandı. Sosyal medya gündeminde bunu sizlere aktarmamızın nedeni ise ister manken olsun ister başka biri olsun, kim olursa olsun fark etmez. Toplumsal ayrışmaları tetikleyen bu tarz ifadelere fazla itibar edilmemesi gerektiğini mesajını vermek istememiz. Neden aslında en sondan başladık bugün sosyal medya gündemine? En üstteki ifadeden dolayı. Belki sosyal medyada bugün en çok konuşulması gereken, en çok mesaj paylaşılması gereken başlık Gaziler Günü'ydü. Fakat üstte gözüktüğüne bakmayın, diğerlerine nazaran, Ali Koç ve Tuğçe Kazaz ifadelerine nazaran Gaziler Günü ile ilgili daha az paylaşım vardı. 17 Eylül 1921'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi sıfatının verilmesinin yıl dönümü bugün ve Gaziler Günü sosyal medyada az da olsa yer etti. Asıl konuşmamız gereken şeyin en üst sırada olması gerektiği mesajı için bu başlıklarla karşınıza çıktık. Gündemin getirdikleri devam ediyor.
Türkiye'de yıllardan beri büyük bir beklenti Avrupa'ya vizesiz seyahat. Bu konuda bir adım atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği ile vize serbestisi çalışmalarının hızlandırılması için genelge yayımladı. Resmi gazetede yayımlanan genelgede 2013'te imzalanan geri kabul anlaşmasıyla aynı anda başlatılan vize serbestisi diyaloğu çerçevesinde görüşmelerin devam ettiği hatırlatıldı. Vize serbestisi yol haritasına kayıtlı kriterlerin karşılanmasına yönelik çalışmalara hız verilmesi, karşılandığı teyit edilen kriterlere yönelik sürekliliğin sağlanması gerektiği kaydedildi. Bu bağlamda kamu kurum ve kuruluşlarına önemli görevler düştüğü hatırlatıldı. Kurumlar arasında işbirliğinin Adalet ve İçişleri Bakanlığı'nın katkısının önemine de vurgu yapıldı. ABD'nin İstanbul Başkonsolosluğu görevlisi Metin Topuz'un casusluk suçlamasıyla yargılandığı davada ara karar açıklandı. Topuz'un tutukladaki telefon kayıtlarında görüşme yaptığı 53 kişiyi hatırlamadığını, tanıdığı 47 kişiyle ilgili bildiği her şeyi aktardığını anlattı. Tahliyesini istedi. Duruşma savcısı ise Metin Topuz'un tutukluluk halinin devamına karar verilmesini talep etti. Heyet Topuz'un tutukluluk halinin devamına karar verdi. Duruşmayı 11 Aralık tarihine erteledi. Metin Topuz, FETÖ'yle iltisaklı eski polis müdürleri ve askerlerin yanı sıra firari eski savcı Zekeriya Öz'le irtibatının tespit edilmesi üzerine tutuklanmıştı. İzmir'de 13 yaşındaki kız çocuğuna defalarca cinsel istismarda bulunan sanık iyi hal indirimiyle 10 yıl 5 ay hapis cezası aldı. Olay geçen yıl Menderes ilçesinde meydana geldi. Zanlı komşusunun 13 yaşındaki kızına farklı zamanlarda cinsel istismarda bulundu. Çocuğun durumu ailesine anlatmasıyla zanlı gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırken hakkında dava açıldı. Davaya müdahil olan aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı avukatı sanığın tutuklu yargılanmasını ve indirim yapılmadan cezalandırılmasını istedi. Mahkeme önce 12,5 yıl hapis cezasına hükmetti. Ardından sanığın duruşmadaki davranışlarını göz önüne alarak iyi hal indirimi uyguladı ve ceza 10 yıl 5 aya düşürüldü. Sanığın kaçma şüphesi bulunmadığına kanaat getirilerek tutuksuz olarak kararın onanmasının beklenmesine hükmedildi. Sanık kararın onanmasının ardından cezaevine girecek. İstanbul'da işçileri taşıyan servis minibüsü devrildi. 5 işçi yaralandı.
Bir tekstil fabrikasına ait işçileri taşıyan servis minibüsü sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu TEM Gazi Osman Paşa mevkisi Ankara istikametinde devrildi. Kaza yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralanan 5 işçi sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Bu görmüş olduğunuz sevimli yavru köpek 3 arkadaşıyla beraber, belki de kardeşiyle beraber bir çuvala konulup ağzı kapatılarak kuyuya atıldı. Olay Mersin'de gerçekleşti. Köpeklerden üçü ne yazık ki öldü. Bu yavruysa hayatta kalmayı başardı.
Hacıoğlan Mahallesi, Kayabaşı mevkii.
Kayabaşı Mahallesi sakinleri bir su kuyusundan gelen köpek sesleri üzerine itfaiyeye haber verdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri kuyunun içine girerek çuval içinde bulunan 4 yavru köpeği kuyudan çıkardı.
Bir tanesinin şu anda ağzına falan
Ağzı sıkıca bağlanan çuvaldaki 4 yavrudan ikisinin öldüğü belirlendi.
köye geldik. Abimiz güzelce yıkadı onları. Şimdi.
Canlı olan yavruların hayatta kalması için çalışma başlatan ekipler köpekleri yıkayarak kuruladı. Günlerce aç kalan yavrulara ilk müdahaleyi yapan ekipler yakın bir köyde bulunan keçilerden süt sağarak yavrulara içirdi. Hayvan bakım evine getirilen yavruların biri tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. 4 kardeşten geriye kalan tek köpeğe Mucize ismi verildi. Kısa sürede kendisini toparlayan Mucize tedavileri tamamlandıktan sonra sahiplendirilecek. Trafik magandaları yollarda terör estirmeye devam ediyor. İstanbul Şile yolunda otomobille süratli şekilde seyreden bir sürücü yolda makas atarak trafiği tehlikeye düşürdü. Aracı arkadan takip eden arkadaşları da o anları kaydedip sosyal medyadan paylaştı. İstanbul'un hemen hemen her noktasında trafiği tehlikeye düşüren sürücülere bir yenisi daha eklendi. Son olarak Şile Otoyolu Çekmeköy mevkisinde bir sürücü otomobiliyle seyrettiği esnada bir anda makas atarak ilerlemeye başladı. Dakikalarca bu şekilde giden sürücü trafiği tehlikeye düşürdü. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri trafiği tehlikeye sokan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı. Trafik magandaları sadece bu şekilde trafiği tehlikeye atmıyorlar. Bazen de bilinçsiz vatandaşlar hem kendi canlarını hem de trafiği tehlikeye atıyorlar. Tıpkı bu görüntüde olduğu gibi. Ne kadar sayabilirsiniz bilmiyorum ancak ben size yardımcı olayım. Motosikletin üzerinde tam 4 kişi var ve fotoğraf, görüntü Bursa'da çekildi.
Bursa'nın Yıldırım ilçesinde iki kişilik motosiklete 5 kişinin bindiğini gören vatandaşlar hayretler içerisinde kaldı. Ön tarafına bir, arka tarafına 3 öğrenci alan motosiklet sürücüsünün tehlikeli yolculuğu cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Adeta okul servisi olarak kullanılan motosikletle Bursa-Ankara otoyoluna çıkan sürücünün hiçbir güvenlik önlemi almaması da dikkat çekti. Yoluna devam eden motosiklet bir süre sonra gözden kayboldu. Programımızın sonuna geldik. Hoşçakalın.